Soluklandırmak için su, gıda, hijyen ve oyuncak gibi şeyler yardım olarak Akyazımızdan oraya ulaşacak. Cenab-ı Hak en iyi şekilde salimen oraya ulaştırmayı nasip eylesin.
Amin. Amin.
Bir daha bizlere böyle deprem, afetler, felaketler yaşatmasın. Hem maddi hem manevi tedbirleri almayı da nasip eylesin diyerek, dua ederek inşallah aracı yolcu edeceğiz. Amin.
Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
Amin.
Ya Rabbel alemin, depremzede olan kardeşlerimize bir nebze onların acılarını hafifletmek üzere yardım tırı gönderiyoruz. Kolaylıkla gitmesini ve yardımı onlara ulaştırmasını nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Bu konuda maddi manevi katkısı olan din kardeşlerimize de iki cihan saadeti nasip eyle ya Rabbi. Yaptıkları bu yardımları makbul eyle ya Rabbi. Yardımlar sebebiyle her türlü felaketlerden, musibetlerden hem onları hem bizleri hem de bütün vatandaşlarımızı koru ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, depremde vefat eden kardeşlerimize de hükmü şehitlik nasip eyle ya Rabbi. Yaralanan kardeşlerimize de acil şifalar ihsan eyle ya Rabbi. Maddi kat, e, kayıpları oldu. Onları da sadaka hürmetine, sadaka olarak onların hanesine sevap olarak ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
Bizleri her türlü felaketlerden, musibetlerden, afatlardan muhafaza eyle ya Rabbi. Tekrar bir daha böyle felaketler bizlere yaşatma ya Rabbi. Hem maddi hem manevi tedbirleri de alabilmeyi nasip eyle ya Rabbi. Eğer günahlarımızdan, isyanlarımızdan dolayı bu felaketler başımıza geliyorsa, bunlardan da vazgeçmeyi, istiğfar ederek kendimizi affettirebilmeyi nasip eyle ya Rabbi. Her türlü felaketlerden de bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Rızana muvafık bir hayat yaşamayı nasip eyle ya Rabbi. Birkaç gün sonra idrak edeceğimiz Ramazan ayı hürmetine cümlemizi böyle felaketlerden muhafaza eyle ya Rabbi. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bu yardım tırının gideceği yere salimen ulaşması için ve depremde vefat eden din kardeşlerimizin ruhu için ve bütün geçmişlerimizin ervahı için ve yaralıların da acil şifa bulması için ve Allah rızası için El Fatiha.
Evet, hayırlı yolculuklar.